Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir ders videosuyla beraber tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere yorumlarda da ismi oldukça fazla geçen İkilem'in Bir Sebebi Var şarkısını öğretmeye çalışacağım. Parçayı hem kolay hem parçayı hem orijinal tonunda hem de kolaylaştırılmış haliyle öğretmeye çalışacağım. Orijinal tonda bazı bareli akorlar kullanacağız. Bu bareli akorlarda zorlanacak olursanız kolay versiyonuyla çalabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız hemen aşağıdan abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve istek parçaları yorum kısmına yazmayı unutmayalım. Şimdi derse geçelim. Parçada kullanacağımız ritimle devam edelim arkadaşlar. Bu parçada alternatif olarak birkaç tane ritim kullanabiliriz. Ama benim sizlere tavsiye edeceğim bir ritim var. Yani parçayı bu ritimde çalarsanız daha iyi olur bence. Şimdi parçada do minör akoru var. Do minörde göstereyim. Do minör üzerinde. İzmir İzmir ritim kalıbını öğrenmiştik. Şimdi bu İzmir İzmir ritim kalıbını esli bir şekilde çalacağız. Yani şu şekilde. Es, mir, es, mir, es, ta, es, aşağı, es, aşağı. İlk vuruş üst tellere hafif bir şekilde olacak. İkinci e, yapacağımız vuruş kuvvetli olacak arkadaşlar. Ve vuruşların hepsi aşağı yönde olacak. E, şu şekilde. Pardon. Es, ta, es, ta, es, ta, es, ta. Hızlandırıyorum. Bu şekilde olacak. Yavaş bir şekilde tekrar gösteriyorum. Şimdi bu e, ritmi yaparken susturuyorum telleri arkadaşlar. Nasıl susturuyorum? Şöyle e, göstereyim isterseniz. Vurduktan sonra e, aşağı doğru vuruyorum. Şu şekilde tellerin e, nasıl diyeyim, akor basarken akoru şöyle tellerin üzerinden hafifçe kaldırıyoruz. Şöyle. Orijinal tonunda kullanacağımız akorlarla devam edelim arkadaşlar. İlk akorumuz do minör akoru. Üçüncü perdeye bare basıyoruz. İkinci parmağımız dördüncü perdenin alttan ikinci teli. Üçüncü parmağımız beşinci e, perde alttan dördüncü tel. Dördüncü parmağımız da hemen onun altındaki tel. Do minör akoru.
Si bemol majör akoru var arkadaşlar. beşinci, e, altıncı perdeye bare basıyoruz. İkinci parmağımız yedinci perde alttan üçüncü tel. Üçüncü parmağımız e, kaç oluyor? sekizinci perde e, üstten ikinci tel. Dördüncü parmağımız da hemen onun altı. Yani fa majör akorunu biliyorsunuzdur. Fa majör akorunu e, kaç? altıncı perdede basmış oluyoruz arkadaşlar. Sol diyez majör akoru var. Hemen o da bu şekilde. Dördüncü perdeye bare basarak fa majör basıyormuş gibi basacağız. Fa minör akoru birinci perdeye bare basıyoruz. Üçüncü parmağımız e, üçüncü perdenin alttan beşinci teli, dördüncü parmağımız da hemen onun altındaki tel. Fa minör. Başlıyoruz. Kimileri kaldı, kimileri geçti, boşa didindi, yanlışı doğrusu bak. Konuşuyor hala. Evet, tekrar alıyorum burayı. Kimileri kaldı, kimileri geçti, boşa didindi, yanlışı doğrusu bak. Konuşuyor hala. Devam ediyorum. Sana bana kalmaz, her şey fani. Herkese tonla, bize ise koklatıyor şu yalan dünya. Bu iki dörtlük e, aynı arkadaşlar. Yani kullandığımız akor sırası bile aynı. Devam ediyoruz. Dönüp dönüp duruyorum etrafında, görmüyor musun aklım kaçıyor bir bak. Biliyorsun sorma. Devam ediyorum. Dolduruyorum ceplerimi seninle, suya attım tek tek batıyor anılar. Konuşu, pardon, karışırlar toprağa. Burayı tekrar alıyorum. Orada bir karışıklık oldu. Dolduruyorum ceplerimi seninle, suya attım tek tek batıyor anılar. Karışırlar toprağa. Evet, bunu çaldıktan sonra nakarata geçiyoruz. Yak, yanıyorsa söndürme, alev olsun öldürme, kimi kimlere kırdırıyor hayat. Devam, bırak, içiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat.
Evet, burada e, ritim önemli arkadaşlar. Yani ritimde ilk vuruşta aslında bir şey yapmıyoruz. Sus gibi, yani sus var orada. Hafif kuvvetli, hafif kuvvetli. Ta, tam, ta, tam, ta, tam, ta. Bir de akor geçişleri biraz sizi zorlayabilir arkadaşlar. Çünkü hepsi bareli, yani normal bir tane akor yok. Tabi orijinal tonu için geçerli bu. Şu şekilde. Zor yani, biraz çalışmanız gerekecek. Evet, nakarat kısmını tekrar çalalım arkadaşlar. Yak, yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme, kimi kimlere kırdırıyor hayat. Devam ediyoruz. Bırak, içiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat. Arkadaşlar sizi e, tekrar söylüyorum, ritim kısmı biraz zorlayabilir. Şurada yani tellerin üzerinden parmaklarınızı hafifçe kaldırarak orada bir e, susturma yapıyorsunuz. Yani şu şekilde tekrar göstereyim. Şu yani olay. Yani normalde aşağı vurduğunuz zaman e, bu susu yapmasanız şöyle duyulur. Ama hafifçe kaldırırsanız bakın susuyor. Yani sadece şuna bir çalışın. Esta, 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 esta gibi. Şimdi parçanın kolay tonuyla e, devam edelim arkadaşlar. Kolay tonunda ritmi de değiştiriyoruz. Normal İzmir İzmir ritmi kullanacağız ve bazı akorları da çıkarıyorum. Yani sizin daha kolay çalabilmeniz için. Bu tonda kullanacağımız akorlar E M akoru, C akoru var, A M akoru var. Evet, kolay e, haliyle, yani kolay versiyonda hiç bareli e, akor yok arkadaşlar. Hepiniz rahatça çalabilirsiniz. Şimdi İzmir İzmir ritmini bilmeyen arkadaşlar için tekrar gösteriyorum. İzmir, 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 İzmir. İzmir. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. Yavaş bir şekilde gösteriyorum. Şimdi parçanın kolay versiyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Kimileri kaldı, kimileri geçti, boşa didindi, yanlışı doğrusu bak, konuşuyor hala.
Sana bana kalmaz her şey fani, herkese tonla bize ise koklatıyor şu yalan dünya. Devam ediyorum. Dönüp dönüp duruyorum etrafımda, görmüyor musun aklım kaçıyor bir bak. Biliyorsun sorma. Devam. Dolduruyorum ceplerimi seninle, suya attım tek tek batıyor anılar. Konuşurlar toprağa. Evet, buraya kadar gördüğünüz gibi gayet basit. Yani akorları e, azalttığımız zaman e, ve e, başka bir tona göçürdüğümüz zaman, şu an mi tonunda çalıyoruz mesela, e, kolaylaşmış oluyor. Evet, nakarat kısmıyla devam edelim. Yak yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme, kimi kimlere kırdırıyor hayat. Bırak, içiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat. Evet, nakarat kısmıyla yine devam ediyorum. Yak, yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme, kimi kimlere kırdırıyor hayat. Bırak, içiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat. Arkadaşlar bir ders videosunda sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hem orijinal tonunda hem de kolay haliyle sizlere göstermeye çalıştım. Ee, orijinal tonu çalamayan arkadaşlar kolay tonda kesinlikle e, çalabilirler. Yani çalacaklarına inanıyorum. Sizler de bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oraya bir tane beğeni bırakırsanız çok memnun olurum. Çekmemi istediğiniz ders videosunu hemen yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlara bakıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bütün arkadaşlar yorum yapıyor. Atıyorum elli yüz tane yorum geliyor. Bu parçaların hepsini bir anda kanalıma yüklemem maalesef mümkün değil. Siz de biliyorsunuz. Haftada en fazla iki ya da üç video çekebiliyorum. Yani en iyi ihtimalle üç video. Ama ortalamaya vurduğumuz zaman iki video diyelim. Şimdi benim şöyle bir yaklaşımım var YouTube kanalıma karşı. Hem gündemdeki yani güncel parçalardan hem de yani yakın zamanda ya da eskimeyen şarkılardan gitar dersi videoları çekmeyi planlıyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ama yani kanal olarak herkese hitap etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gençlere, orta yaşa, biraz daha böyle üst yaş gruplarına. Yani herkes bu kanaldan bir şeyler alabilsin. Benim gayem kesinlikle bu yönde. Bir sonraki ders videosunda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Videonun sonuna geldik. Like'larınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.